Karındeşen Jack'in hikayesi. Birbiri ardına işlenen vahşi cinayetler tüm şehri kabusa sürükledi. Kurbanlar çoğunlukla fakir hayat kadınlarıydı, boğazları kesilmiş, karınları parçalanmış haldeydiler. Polis yüzlerce kişiyi sorguladı ama sonuç çıkmadı. O sırada basına yüzlerce mektup ulaştı. Çoğu yalandı ama bazıları kan dondurucuydu. Dear Boss mektubu ilk kez bu adı yazdı: Jack the Ripper. Daha korkutucusu ise From the Hell mektubuydu. İçinde bir kurbanın yarım böbreği vardı. Ağustos ile Kasım arasında en az 5 kadın öldürüldü. Bazılarına göre sayı 11'e kadar çıkmış bile olabilir. Bu cinayetler Londra'yı susturdu, insanlar geceleri sokağa çıkamadı, polis baskı altında kaldı. Şehir paranoya ile yaşadı. Ama katil hiçbir zaman bulunamadı. Ve işte